Komisyon Başkanı Cevdet Yılmaz, Girgin'in basın toplantısı düzenlediğini ve böyle bir usulün olmadığını dile getirdi. C H P'liler ise basın toplantısı düzenlenmediğini ve sadece milletvekili danışmanına video çektirildiğini açıkladı. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Bülent Kuşoğlu, milyonları ilgilendiren konu ile ilgili olarak burada toplandık. Bu düzenlemenin etki analizinin iyi yapılması gerekir. Bu yüzde beşlik artışı Sayın Cumhurbaşkanı normal prosedürün gereği olarak bir gün önce açıkladıktan sonra bu teklif geldi. Bu Cumhurbaşkanlığı sisteminde bir anormallik var, güçler ayrılığı ilkesi en yalın haliyle uygulanacak dendi ama görüyoruz ki tam tersine, yürütmenin yasama üzerinde tahakkümü söz konusu. Bunun farkındayız, ancak hiç olmazsa bilgi verilsin, diye konuştu. H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan, salonda işveren temsilcilerinin ön sıralarda oturduğunu, ancak işçi, memur ve emekli temsilcilerinin arka sıralarda yer alabildiğini dile getirerek, Sayın Başkan, şekil ve denge önemlidir, dedi. Bunun üzerine A K P Uşak Milletvekili İsmail Güneş, Garo Paylan'a, fabrikanda çalışan işçileri kendi makamında oturtuyor musun, diye sordu. Paylan, benim fabrikam yok, yanıtı verdi. Güneş'e, milletvekilleri ve komisyon başkanı Yılmaz'dan tepki geldi. Güneş, gençliği işçilikle geçmiş bir insanım. Bizim için işçiler de çok kıymetlidir, işveren de çok kıymetlidir, diyerek sözünün yanlış anlaşıldığını savundu.